Öncelikle yıllardan beri geliyor Türkiye'ye. İlk 11 yaşındayken gelmiş ve o zaman İtalya'da yaşıyormuş. İtalya'daki teyzesiyle birlikte gelmişler ve İskenderun'a gitmiş. Çok sevmiş.
İdlib'den gelmişler.
İdlib.
Suriye İdlib'e 7 yaşındayken geliyor, 9 yaşına kadar orada kalıyor.
Tamam. Tamam.
O sırada İskenderun'a gelip, İdlib'den İskenderun'a çok yakın.
Ha, İdlib'den, pardon ben, tamam.
Yaklaşık 2 saat falan böyle.
İdlib'den, Suriye'den gelmiş, özür dilerim, düzeltiyorum.
Evet. Orada okumaya Arapçasını geliştirmesi için göndermiş babası.
Tamam. Babası Arapçasını geliştirmesi için İdlib'e, Suriye'ye yollamış. Orada teyzesinin yanında kalmış. İskenderun çok yakın olduğu için Suriye'ye ilk geldiği yerde İskenderun olmuş. Ama bu belki 20. gelişim diyor. Çok sevdiğim bir ülke, muhteşem bir ülke. Bayılıyorum, yemeklerine bayılıyorum. Aynı zamanda burada o kozmopolit atmosferi yaşamak çok hoşuma gidiyor. Manzara inanılmaz. Dünyanın en güzel ülkelerinden biri ve bir dahaki sefere çocuklarımla, çünkü 5 tane çocuğu var ve hepsi birbirinden meşhur. Hepsiyle birlikte geleceğim. Türkiye'nin güzel yerlerini birlikte keşfedeceğiz. Bodrum gittiğim yerlerden bir tanesiydi. Bundan sonra diğer yerlere de gitmek istiyorum. Alaçatı, Antalya gibi yerlere, Kapadokya gibi, Gaziantep tabii ki.
Gaziantep.
Gaziantep'e de muhakkak gitmek istediğini özellikle söyledi.
Yeah, I agree with him.
Evet, kesinlikle bu arada özellikle Gaziantep'e gitmek istiyormuş. Çünkü Gaziantep'teki Zeugma Müzesi'ni çok merak ettiğini, dünyanın en önemli müzelerinden bir tanesi olan Zeugma'yı da muhakkak ziyaret edeceğini söyledi.
En etkilendiği yer neresi acaba? Çok beğendiği, unutamadığı.
Türkiye'de mi yoksa and what was the most impressive place in Turkey or in Istanbul for you that you loved the most?
Türkiye'de, evet.
Well, I love all the architectural, like almost the great thing about it is there's no specific area. It's just anywhere you go, there's a piece of art. So it's hard to focus on one area, but just the whole city is full of heritage and culture. And I cannot say specifically which one I like most. Is it the palaces? Is it the mosque? No, but like every corner, there is something beautiful about the city. So you can literally stay here for 3, 4, 5 weeks, and you'll see treasures on every corner.
Burası inanılmaz bir ülke, kültürlerin ve tarihin harmanlandığı bir yer. O yüzden de tek bir yeri söylemek o kadar zor ki İstanbul'da müzeler, saraylar, camiler var ve hepsi birbirinden güzel. Her köşede insan birbirinden gizli hazineleri keşfediyor burada. Bu çerçevede de burada en az 3, 4, 5 hafta geçirebilirsiniz. O yüzden de tek bir yeri söylemek haksızlık diye düşünüyorum.
Daha ne kadar burada acaba kendisi?
How long will you stay in Istanbul?
I'll be staying until Tuesday, but I wish I was staying another 2 more days, but I wish I was staying a month.
Okay.
But next time, inshallah, we'll bring my children, some of them. I can't bring all of them at the same time. <laughs> There's so many.
and the grandkids. So now I'll bring maybe 2 or 3 at a time and we show them around and we spend, yes,
We come together.
Exactly.
absolutely, you will be here.
Where do you go next, Mohammed?
Next time I'll be
After Istanbul, where do you go next?
back to LA.
LA, okay.
Yeah, back to work.
Back to work. <laughs> Salı gününe kadar İstanbul'da, salı gününden sonra ofise geri dönmem lazım. Los Angeles'a gideceğim diyor. Ama bir dahaki sefere muhakkak çocuklarımı getireceğim ve sadece çocuklarımı değil, torunlara getireceğim. Ama çok fazlalar, o yüzden de <laughs> sıra sıra getirmeyi düşünüyorum.
Yeah.
Şey sorabilir miyim?
Tabii.
Türkçe öğrenmeye düşünüyor mu? Bir de Türkçe bildiği birkaç kelime var mı?
Do you speak a couple of words in Turkish? Do you know any words?
But because, well, I was talking about this about my grandfather. Apparently, he had it's said in history that he had a girlfriend here
Nazlı.
no, and he named his daughter Nestle.
Yeah.
But
Ah,
my grandmother spoke Turkish perfectly because she was the only daughter he had. And at the time, she was his office manager as well. And they used to trade with Turkey in the probably in the 1800, 1900, yeah, in Palestine at that time, yeah, in Safed, Palestine.
where was he living? In Palestine.
He was a trader, so he used to come here all the time.
And see
For business.
And say Nazli, and then he named his daughter Nazli.
Nazlı, the... Okay.
So at least that's what I understand. But we have a very long history with Turkey. And of course, Turkey has been a very amazing supporter to our people in Palestine. So that to me is a very, very important part of why we love this country.
Biz bu ülkeyi çok seviyoruz çünkü asırlardır Türkiye ile çok sıcak yakın ilişkilerimiz oldu. Türkiye her zaman Filistin'i destekledi ve benim de dedem 1950'li yıllarda ticaretle uğraşırken sık sık Türkiye'ye geldi. Hatta burada da iş yaptığı yerde Nazlı isimli bir hanım varmış. Belli ki Nazlı'yla bayağı yakınlaşmışlar, sıcak ilişkileri olmuş. O çerçevede tek kızının adını da Nazlı koydu. Bu yüzden de Nazlı Türkçeden bizim aileye gelen isimlerden bir tanesi diyor. And your daughters have also Muslim names, right?
Yes, yeah, they all have, well,
What are their Muslim names?
Zain, one of them is Amal,
Zayn. Bütün çocuklarının, evet,
Mariella Zayn.
Marielle Zain, Alana is Alana,
Alana is
bütün çocuklarının aynı zamanda Arapça isimleri var.
Amal, Amal, Amal,
Bir tanesi Zeyn, bir tanesi Amal, yani Türkçesiyle Emel.
yeah.
Mariella'nın
And
Evet.
ismi, Arapçadaki ismi Zeyn.
Maria'nınki Zeyn, Alana'nınki Emel.
Alana'nınki Emel,
Emel. And what about Bella?
Amal, yeah, and Gigi Noor,
Gigi'ninki Nur, Nur, Bella'nınki Hayriye,
Gigi'nin adı Nur, ışık anlamına.
Khairiya, like my
Hayriye,
Bella'nın adı da Hayriye.
mother, yeah.
Çünkü annesinin adı Hayriye.
Hayriye,
Dolayısıyla biz onu Bella Hadid diye biliyoruz ama diğer adı Arapça adı Hayriye. Ve bu yüzden de Bella Hadid çocuğunun adını ne koyuyor?
And my son, I have a son also, by the
Gigi
Gigi.
way.
Kai koydu. Kai Hayriye'nin kısaltılmışı.
K'yı de Hayriye'nin kısaltılmışı.
Khairia, like Khairia.
Evet.
And my son Anwar, his middle name is Muhammad, like me.
Hayriye. Evet. Ve oğlunun adı da zaten Enver.
I am Muhammad Anwar, and my son is Anwar.
Benim adım diyor Muhammed Enver. Oğlumun adı da Enver Muhammed. Dolayısıyla oğlu da Enver Muhammed.
Hepsine Müslüman isim İhsan.
Evet. Dolayısıyla bütün çocuklarının, you got five children, right Muhammed?
5 children that I know about.
5 çocuğunun, evet, bildiğim kadarıyla 5 tane çocuğum var diyor. Ve hepsinin de Müslüman isimleri var.
No, I'm joking. This is a joke.
No, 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 bu tamamen bir şaka.
No.
Evet, kayıtlara geçmesin.
But sometimes I get cards on Father's Day.
<laughs>
<laughs> A lot of cards. <laughs>
Bunu da çevirin bence. <laughs>
Bazen babalar gününde bir sürü kart alıyorum ama kimlerden olduğunu bilmiyorum diye espri yapıyor. Yani 5'ten fazla olabilir çocuk.
I'm in an adoption business.
<laughs>
<laughs> Of course, I come here to see my friends here. Now I have so many, and lovely, lovely gentlemen here. All of them are my friends now. So I have many reasons to come.
Thank you. Thank you.
Buraya geliş nedenimin, buraya gelişimin en büyük sebebi sevdiğim dostlarımın olması. Hüseyin Çelik gibi, Evrim Kırmızıtaş ve Faruk Başaran gibi dostlarımın olması, Saffet Emre Tonguç'un bana rehberlik etmesi.
And partners.
Evet, aynı zamanda kendileriyle iş ortaklığımız da var diyor. Dolayısıyla böyle bir zaman diliminde Türkiye'de olmamın en büyük sebebi dostlarımın varlığı. Evet.
Ooh, thank you so much.
My pleasure.
Teşekkürler.